Saadettin Kaynak'ın efsane. Vallahi nereden aklına geldi ya? Dur bakayım, telif durumuna bir bakayım. Saadettin Kaynak, evet, efsane besteler. Saadettin Kaynak aynı zamanda yani din görevlisi aynı zamanda tabii. Yani ama ne besteler. Ne besteler. Muhabbet bağına girdim bu gece. Mesela bu açılmış gülleri derdim bu gece. Hani bizim bildiğimiz gibi ararım narararım değil aslında. Besteyi öyle bir şeyle yapmamış yani. Bu hani benim bildiğim kadarıyla peygamber için, Hazreti Muhammed için yaptığı bir beste diye ben bilmekteyim. Ben öyle hatırlıyorum hani Muhammed ve açılmış günleri dermiş, Vuslat'ın çağını verdi. Ya bu böyle bir mesela bakın eserlere: Çile bülbülüm çile, ayrılık yaman kelime, deli gönül gezer gezer gelirsin, ağla gözlerim ağla, telli turnam, 42 makamda yazdığı 632 eseri var. Sultanahmet Camii imamıymış. 1950 senesinde felç geçirmiş. 3 Şubat 1900 tarihinde İstanbul'da vefat etmiş. Çok büyük bir besteci. Çok acayip büyük bir besteci. Çok merak ettim bu kaydını. Bak normalde sadece görüntü izlemiyorum ama Saadettin Kaynak'ın görseli olan bir şey olduğunu da düşünmüyorum çok fazla. Gazel bir de. Bakalım sesi nasıl? Of. Yani si bemol gözüküyor ama yani Sultaniyegah hani karar gibi si bemol pek karar verecek bir makam değil. Yani herhalde kaydın kalitesi veya çevrimiyle alakalı.
Mesti nazı kim büyüttü böyle bir pervar seni? Ah, kim yetiştirdi bu cula serviden bala seni? Of, of, of.
Bakın şimdi la'ya düştü. Yani la si bemol arasına düştü. Aktarılırken yani o plak yani stabil bir ton tutmamış, böyle bir tizleşmiş, bir geri gelmiş. O nedenle hani Saadettin Kaynak'ı dinlerken şu yorumu yapmak çok, ah şurada biraz sesi kaydı falan değil de kaydın kalitesine bakmak lazım. Stil olarak tabii ki tam bir hafız stilinde okuyor. Sesi tuttuğu yer buruna yakın ön bölge.
İki tane makama bayılıyorum. Yani bir Sultaniyegah, bir Acemaşiran. Bunlar çok çok güzel, çok klasik. Efsane. Bundaki eserler de çok kendine hastır. Bir tanesi minör, bir tanesi majör karakterlidir ama ikisinde ilginç geçkiler yapar. Yani Acemaşiran'ın içindeki o Sabah Kürdi geçkileri falan çok başka bir havaya sokar. Ama Sultaniyegah da o Nihavend'in tadını veren çok güzel, çok tatlı makamlar. Klasik kemençe galiba bu.
Huydan hoş, renkten pakizedir nazik tenin ah.
Yalnız dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama bu ağız açıklığıyla çıkan ses biçiminden. Çok güzel, içeride çok güzel esnetiyor. İzleyin. Bakın.
Hoş, renkten pakizedir nazik tenin ah.
Çok güzel.
Beslemiş koynunda güya ki dünyana seni.
La'ya karar verir gibi. Dediğim gibi kafa karışıklığını yaratan birazcık kaydın kalitesi. Fakat bu kayıttan şu renkte demek çok doğru değil. Ama o lezzeti hissediyorsunuz. Eski dönemin lezzetini. Tabii bir de şu var. Şimdi o tizlere çıkarken biraz ağız açıklığı var diyorum ya. Çok basit bir şeye bakıyorum aslında. Şimdi 1953 senesinde Sultanahmet Camii'nde mesela hoparlör sistemi var mıydı? Bunu bir düşünmek lazım. Yani bu kişiler, Saadettin Kaynak orada görev yaparken mikrofonsuz muhtemelen. Büyük ihtimalle mikrofonsuz ama hani mikrofon sistemi de varsa evet vardı diye şey yaparız. Ama büyük ihtimalle o dönemlerde olmaması gerektiğini düşünüyorum. 1953'te geçiriyor ve hani kaç sene, belki 10 sene görev yaptıysa 1950'ler, 46'lar, 47'ler falan yani Sultanahmet Camii'nin ilk şeyleri oluyor yani. Bayağı eski. Ben düşünmüyorum ki o dönemde mikrofonlar olsun, tesisatlar çekilsin içeriye falan. Bu insanlar akustik okumaya alışkınlar ve Kapalı ağızla veya o hacmi olmadan seslerin öbür tarafa gitmeyeceğini biliyorlar. Stilleri de ona uygun. Başka bir kaydın daha bulalım. Çok merak ettim şimdi, bir anda böyle araştırma peşine düştük. Sadettin Kaynak. Bakalım neler var. Tabii bunlar da teliflidir şimdi. Gireriz bunlara, bizi telif telif telif. Tadımız kaçacak. Hadi neymiş bakalım. Hicaz Gazel, gördüm yüzünü gözlerimin nuru. Bakalım şuna. Odeon plağını okumuş. Hicaz Gazel.
Audio Record. Gözlerimin
Bir gidelim şöyle, biraz gideceğim.
aşkın marazı merticiye cay arardı.
Anlaşılmıyor ki. Aa! Tenoral karakterde bir renk. Fakat ne kadar yumuşak kullanıyormuş ya. Yani çok yormayan, çok yumuşacık bir rengi varmış dizlerinde.
Biçare gönül.
Yani şanstan mıdır, şeyden midir? Yani mesela burada çevrilmiş, kalan müzik yapmış bir şeyler. Bakalım ne kadar temizlemiş. Yani bu kadar temizlenebilmiş. O dönemin yani elimizde çok fazla kaydı da yok. O çok kötü yani. O plaklardan, eski kayıtlardan çevrilmiş. 1973'te mesela bir tane şey var ama sanmıyorum ki o okusun. Yok işte bu ararım seni her yerde. Orijinali böyle değil parçanın yani. Neyse. Nar hicran düşüp neva, ne gazeller. Tabi 1930'larda da zaten görevliymiş yani. Düşünün yani. Of.
Bağrımı yaktım bu gece aman aman.
Özellikle tiz kullanıma bakarsanız bir Erkan Oğur'un tadını görürsünüz. Bakın.
Aman aman.
Of. Aman. R gibi. Duyuyorsunuz değil mi o buradaki gırtlağın yani duyulduğunu, açtığını duyuyorsunuz.
Elif şen firuzan
Üf.
gibi aktım bu gece mezede.
Ah eriyip şen
Öf.
füruzan gibi aktım bu gece medede.
Sanat be. Gazel de bir sanat işte. Şimdi bunun içine işte bu saflığın içine, bu tam bir İstanbul ağzı okuma. Hani hep sorarlar ya, İstanbul ağzı nedir? Bu işte İstanbul ağzı yok. İstanbul ağzı okuma denen şey aslında klasik Türk müziğiyle harmanlanmış bir karışım. Daha çok klasik Türk müziği var. Yani bugünün halinde bu makamları yorumlayan kişiler daha çok arabeskle karıştırıyorlar. Arap makamlar, Arap stili okumayla karıştırıyorlar. Bu ikisi karıştığı zaman aslında o saflık gidiyor. Okumadaki temizlik de gidiyor. İfade de gidiyor. Çünkü İstanbul'dan çıkıyor bu iş. Bence her tarz kendi içinde yerini korumalı. Bunlar karıştığı zaman her zaman güzel bir şey çıkmıyor. Yani her karışmış yemek çok güzel bir şey olmuyor yani. O klasiği özlüyorsunuz. Bu klasik stil işte.
Gibi aktım bu gece medede.
Ama çok genelde tizlerini yumuşak kullanıyormuş. Çok agresif değil. Keman.
Aksi ruhun buz
O yumuşak rengin nasıl büyüdüğünü görüyorsunuz. Diyafram ve açıklıkla. Alışkın. Çok alışkın. Ne kadar farklı karakteri var işte. Yani istediği zaman o yumuşaklığı sağlayıp istediği zaman o agresifliğe kadar gidebilen geniş perdeyi öğrenmek iş zaten.
Ah can aşkı o mühim şevkine çaktım bu gece medede.
Bakın yumuşaklığa bakın. Tane tane ve yumuşacık.
Oh,
Hareketleri, seriliği müthiş. Allah rahmet eylesin. Çok büyük değil mi? Acayip farklı renkler. Cumhuriyet kurulduktan sonra bir süre sonra Sultan Selim Camii. Önce ikinci sonra 1928 yılında başimam olmuş. Dini müzikle din dışı müziği birlikte öğrenmiş ve icra etmiş. 1926 yılında ilk bestesi olan Hüzzam şarkısı Hicran-ı Elem'i yazmış. Sadettin Kaynak dini bir muhitte yetişmiş. Sultan Selim Camii'nin başimamı iken 1930'larda 6 yıl yaptığı imamlıktan ayrılmış. İlahiden marşa, film müziğinden türküye kadar birçok alanda eser vermiş besteciymiş. 1930 yılında Paris'te konser vermiş.
1940-1950 yılları arasında 80'in üzerinde film müziği bestelemiş. 1947'de hacca gitmiş, 50 senesinde Sultanahmet Camii imamlığı içinde talepte bulunmuş. 2-3 yıl bu görevi yapabilmiş. Ha. Yani aslında Sultan Selim Camii'nde çok büyük vaktini geçirmiş. Doğru mu diyeyim? Tabii. 1928'den daha öncesinde de başlamış. 1930'a kadar. Olur mu ya? Ha, 1926 daha öncesinde Sultan Selim önceki başimam olmuş 1920'de. O zaman daha yaklaşık bir 4-5 sene orada şey yapmış. O ne kadar ilginç. Sonra 2 ve 1953'te felç geçirmiş. Vay, çok ilginç. Gerçekten farklı. Orijinal bir insanmış gerçekten.